Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Zirve olmaktansa haklı bir davada zerre olmayı tercih ederim. Necip Fazıl Kısakürek. Yol mu Dayanır isimli türkü ile bizleri buluşturması için Genç Memur Sen Tavşanlı Temsilciliği Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Fatih Kadı'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Kar vurdu, ah dolu kar vurdu. Yiğide yanaşmak yine kar oldu, ah yine kar oldu. Gönül gönüle deyince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır?
Ve Memur Sen Sendikası adına bizim bir anlayışımız var. Kendimizi Erdemliler Hareketi olarak tanımlıyoruz. Ve mücadelemizi dün olduğu gibi bugün de yine aynı eksende yürütmeye gayret gösteriyoruz. Önder Tavşanlı Şubesi ve Önder Derneğimizin de prensibinin bu olduğunu çok yakından biliyoruz. Ve bütün cemiyetlerimizin, STK'larımızın aynı ruhla hareket ettiğini biliyoruz. Bu noktada Fatih'in gözünden peygamberimizi anlamak konusuna geçmeden önce şunu da ifade etmek istiyorum. Programımıza destek olan Tavşanlı Belediye'mize, Tavşanlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, TÜGVA, İlim Yayma Cemiyeti gibi cemiyetlerimize, STK'larımıza, AK Parti İlçe Teşkilatı'na, Konstantinopolis bir gün muhakkak fetholunacaktır. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden komutan ne güzel komutandır. İstanbul'un ağabeyi olarak bilinir. Bu noktada ifadeleri genelde seçerek kullanmaya özen gösteririm ama ona İstanbul'un ağabeyine Metin ağabeyi demek herhalde daha anlamlı olur. Kendileri çok az bir süre sonra bizimle birlikte olacaklar. Efendi demek bana yavan geliyor. Metin Külünk ağabeyi güçlü alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz efendim.
Huzurlarınızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bu vesileyle bizi buraya davet ederek sizlerle buluşmamızı sağlayan Genç Memur Sen'in başkan ve yöneticilerine, Önder Derneği'nin başkan ve yöneticilerine teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sizlere de bu güzel akşamda vakitlerinizi ayırıp burada varoluşumuzun sırrıyla sırlanmak, insanlığın dertleriyle dertlenmek, Türkiye'nin insanlık için ifade ettiği anlamın farkındalığı içerisinde bir buluşmada olmaya vaktinizi ayırdığınız için de teşekkür ediyorum. Tavşanlı'ya gelip de Ahmet Derin'i anmadan geçmek mümkün değil. Bize Tavşanlı'yı sevdiren kendisidir. Biz İstanbul'da 70'li yıllarda Tavşanlı neresidir diye sorulduğunda bize Tavşanlı'nın neresi olduğunu merhum Ahmet abi hatırlatmıştır. Biraz evvel kardeşimizin de ifade ettiği şuurlu gençlik mefhumunun, kavramının vücut bulduğu bizim kuşağın benden yaşça büyük olmasına rağmen aynı devrede birlikte mücadele hayatının içerisinde olduğumuz için kendisiyle çok yakın çalışma fırsatımız olmuştur. Ahmet Derin'de bütün bu güzel özellikleri görmek mümkün. Kanser, akciğer kanseri olduğu, sağlığının el vermediği günlerde dahi zor nefes alıp verirken nefesini yine bu uğurda bir mücadeleyle anlamlandırmak için gayret ettiğine şahitlik eden bir arkadaşınızın, bir kardeşinizin ruhu şad olsun. Onların o azimleri, o gayretleri, onların o mücadeleleri bugün artık küresel ölçekte bir Türkiye yüzyılı kavramının ortaya çıkmasına sebep olmuştur. AK Parti iktidarının başardıkları sayesinde rahmetli Erbakan Hoca'nın büyük mücadeleler verdiği, işte 163'ün kalkması, ruhu şad olsun rahmetli Turgut Bey'in, beraberinde işte Ayasofya'nın açılışı, başörtü tartışmalarının bitti, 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 bitti. Biz zannettik ki her şey bitti. Ne çıktı karşımıza? Tak diye bir anda artık dünyası uzaydan şekillenen dünyası uydudan, buluttan şekillenen bir dünyaya doğrudan entegre olmuş nesillerimizin inanılmaz bir şekilde sorgulaması ortaya çıktı. Kestirmeden kolayı buluyoruz. Otur sen anlamazsın.
Ne anlarsın sen? Demeyin. Sen bilmezsin. Ne bilmezsin? Kusura bakmayın, o dönem bitti artık. Geçmişte kürsülere çıkan adamları 2 saat, 1,5 saat konuştuğu zaman dünyanın allamesi ilan ediyorduk. Şimdi ben konuşurken gittiğimiz yerlerde Google'a bastığı zaman tık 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 bütün söylediğim kelimeleri bile, cümleleri bile test ediyor. Anında nereden bahsediyorsun? Bu devirde çok şey bilmek değil, bilgiyi iyi yönetmek esas. Veri zaten trilyonlarca cümle, trilyonlarca kelime havuzda var zaten. Onları alıp nasıl kullanacağını bilen insan yetiştirme noktasında bizim artık hareket etmemiz lazım. Yani kitaptaki bilgiyi nasıl yöneteceğini, Google'daki bilgiyi nasıl yöneteceğini, sosyal medyadaki bilgiyi nasıl yöneteceğini bilen insan yetiştirme noktasında önce bizim zamanı doğru anlamamız gerekiyor. Bu noktada neredeyiz? Bir kez daha söylüyorum. Son 20 yıl bizi ciddi anlamda bir düşünce konforuna alıştırdı. Bakın altını çizerek söylüyorum. Ve şu anda İslami düşünce kendi tarihinin bir büyük karşılaşmasında bir büyük krizle karşı karşıya. Doğru mu Sayın Başkanım? İslami düşünce. Buna Bernard Lewis İslam'ın krizi diyor. İslam'ın krizi olmaz. Mesele İslam'ı okuyup Kur'an'ı okuyup anlayanların zamanla olan ilişkisindeki krizdir. Onun için her yerde bunu söylediğim zaman birazcık bir şaşıyorlar. Arkadaşlar, eğer Müslümanlar akıllarını, zihinlerini, akıllarını ve zihinlerini Allah'ın yaratmanın her an devam ettiği noktasında her an yaratıldığımızın dinamizmini anlayacak, idrak edecek, yani zamanın her an bir yaratma haline şahit olduğunu eğer anlayacak bir dinamik akılla biz yeni zamanı okumazsak, söyleyeyim, bu İslami düşüncenin krizi korkarım sanayi toplumundan sonra ortaya çıkan modernitenin karşısında yaşadığımız krizden daha ağır bir kriz olacak ve korkarım yönetemeyiz. Bakın tedbir alınmazsa, Bir müddet sonra biz görmeyeceğiz. Ama o evlatlarımız görecek. Eğer biz onlara bu sürecin önünü açacak adımları atmazsak, onun için uğraşıyoruz. Şuraya bir yapay zekalı robot gelecek. Karşısında oturan bütün insanları aşağılayacak. Çünkü bilimi yöneten akıl yapay zeka üzerinden derdi. Yapay zekanın insana hizmet etmesi değil. Dijitalin insana hizmet etmesi değil. Yapay zeka ve dijital üzerinden arkadaki o ateşin çocuklarının ateş aklı, yani Adem'in yaratılışına itiraz eden ve kıyamete dek senin yarattıklarını uğraşacağım diyen, ifsad edeceğim, onların doğalarını bozacağım diyen ayetin haber verdiği hali gözümüzün içine baka baka yapmak isteyenlerin karşısında yapmamız gereken şey şu. Bizim nesillerimizle olan iletişimimizde tarzımızı değiştirmemiz.